Şimdi yemek zamanı. Evet, artık yemek zamanımız geldi sevgili seyirciler. Yorulduk çünkü sabahtan beri dolaşıyoruz. Yemeğimizi nerede yiyeceğiz? Kontiki'de yiyeceğiz işte. Arkamda da güzel kızlar. Burada servis böyle. Evet sevgili seyirciler, kızlar. O iki numara fena değil yalnız, evet. Evet sevgili seyirciler, buranın kalantor tipleri benim gibiler yani, gördüğünüz gibi böyle masalar yapıyorlar ve yemeğinizi böyle bir atmosferde yiyorsunuz. Evet Feridun, gördüğün gibi evet. Kızlarla samimi olmamaya çalışıyoruz mümkün olduğu kadar. Çünkü görevdeyiz bildiğiniz gibi. Bir yandan yemeğimizi yiyeceğiz. Oh, buenos, buenos, buenos. Evet, kızlar burada, biz buradayız. Feridun orada. Feridun'cum çek yavrum. Evet, dediğim gibi yemeğinizi yiyorsunuz sevgili seyirciler. Ve burada rahat bir şekilde iştahınız açılıyor. Yani burada yemek yememek mümkün değil tabii. İştahımız yerinde gördüğünüz gibi.